Hepinize merhaba, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Baldi'de çok büyük bir gizem çözdüm. Arkadaşlar e, hemen böyle notebook yapıyorsunuz ya.
Benden mi
Yani buradan dört gir.
Abi.
beş kaldı kanka.
Lan o adam kendine gelmiş mi?
Bence geldi evet. Oyunu bitirdi yani.
Bak. Arkadaşlar böyle bekliyoruz.
Vallahi insan bembeyaz falan oldu ya.
Konuşma Baldi, sus.
Birden birden
Arkadaşlar. Bak yedi. Hemen yapıp geliyor.
I
Arkadaşlar buraya gelip sıfır yapıyoruz. A, bak mesela ben altıyı yapamıyordum.
Gökhan
Yani iki yapabiliyordum. altıya kadar yaptım gerçekten.
No running in the hall.
Ya gel.
Fifteen seconds.
AK Parti
Detention for you.
Ha evet, kesin şey o nerede görmüşüm.
Heh, onu soruyor. Var mı diyor. O tarafta diyor şey.
Sıyırabilir miyim? Sıyırdım. Arkadaşlar buna beğeni patlaması bekliyorum lütfen. Lütfen. Go. Ya bir git ya. Bir git. Git lütfen. Allah'ını seviyor musun? Git. Şu sodayı. Ya hay benim elimin ayı.
Buralara kadar gelmeyecek buraya. Bak görürsün. Her gelen para
Buldu. Buldu.
bunu dedi.
Nerede ya? Nerede ki?
Ananın adı ne buldu?
Beş yüz borç
<laughs> İttirsene onu. Çok komik olur.
Ama daha sonrasında şey
Ay bununla da bitmek bilmiyor. Çevir. İlla beni ya. Beş yaşında evladım.
Hesapları falan da vereceğim diyor.
Bu ne? Burada geçiş yok.
altmış altmış
Ya Bully var. Aa, Bully, Bully. Bully'e bunu verebilirim. Bully'e. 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 Sen git buradan al. Fake attım. Hoppa aldım. Ya abi çok zor sorma. En zor notebook bu arada. Bu.
Onu sonra o çantayı en son. En son ilk önce Atican'ın parası.
Dur.
İlk önce Atican'ın parası.
Eksi iki.
Yani yirmi beş milyar vereceğiz ya amına koyayım. Niye hiç para gitmedi?
Arkadaşlar beynim yanıyor ya bunu.
Hiçbiri yirmi Kahve iş yapmıyor bebeğim.
Ya arkadaşlar beynim yanıyor bu soruda.
Sen herhalde bir tek onlar var. Daha hiç dahi göremedim.
Bak burada bir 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 yapınca hep kazanabiliyoruz ya.
Ondan aldım.
Sonra böyle yapıyoruz.
Çantayı en son daha Çağatay'dan almadık. Ne çantayı bebeğim?
Alırsak dedim.
Alsak dedik aralığa kadar ona şey etmiyoruz. Aralığa kadar bekleyeceğiz mi? altmış lira kredi. on beş lira.
Get out.
Ömer abi yetmiş beş.
otuz lira eksiliyiz biz.
Geber. Şimik şimik şup. Neyse ben niye nazlanıyorum?
yüz on beş, yüz kırk, yüz on bin lira kalır.
Şu notebook.
Mecburen vermek zorundayız.
Şu notebook. Çok yavaşız.
Kredi notebook'u kalsın bebeğim ya.
Sonraki o yirmi gün, yirmi gün sonra yirmi
Oh şükür. En kolay notebook da bu.
Çağatay'dan alacağız işte bebeğim.
Alırsak iyi, alamazsak alırız yani.
üç, iki, bir. Ya dur.
otuz lira verdik, yirmi bin lira kalıyor.
Öyle olursa olur. Öyle olursa
Neyse dinleneyim. Zaten oyun
Para vermek zorundayız.
Gel. Arkadaşlar. Geber sümük sivri sümük geliyor. Sivri sümük.
Abi pek kazanır.
İsmini söyleyemeyeyim. Sivri süm, sümük mü sümük mü? Sivip. Sivri sümük.
Ben ondan sonra
Ha evet. Ya bunu bilmiyorum.
güzel.
yani yüz elli bin verdi, tamam evet.
O
Ben sonra bize para vereceğini düşünmüyorum. Gidin kazanın, gidin kazanın diyecek.
Ben de öyle düşünüyorum. Aynen ben size bakacağım diyecek. Gidin bakın.
Öyle diyecek.
on yedi.
Ya bugün öyle demedi ama
on yedi.
Ona getirdi.
ben ona anladım ya, ona yordum.
Dokuz. Bilmem ne ebesi.
Ben sana otuz vermek zorunda mıyım dememiş ya.
Üç. Dokuz. Bir.
Ben onu net söyledim. Vallahi bugün bir silah çıkarmadım Gürbüz abi. Sen düşün artık ya, şaka yapmıyorum.
Uy. Ha, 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 ha. Bakın arkadaşlar yaklaştım. Ama ben bunu şey yapmıştım arkadaşlar, altı.
Değil ama biliyorsun.
Bu kadar.
Ama üç aydır seni oyalıyor, ayrı bir şey.
Video bitti. Beğendiyseniz abone olup videoyu like atmayı unutmayın.
Ben sana rica etmiyorum abi.